Merhaba, ben Oriflame Direktörü Gözde Ayvaz. İki çocuk annesiyim, evliyim, Gümüşhane'de yaşıyorum. Bu video size bir davet videosudur arkadaşlar. Ben evimden çıkmadan, çocuklarımı ihmal etmeden, günümü boşa geçirmeden, telefon ve internette boşa zaman harcamadan çok güzel evimde oturduğum yerden para kazanabiliyorum. Sizleri de kazançlı iş fırsatımıza davet ediyorum. Eğer ki bu işi öğrenmek isterseniz, iş nedir diye sorarsanız mutlaka ve mutlaka bana ulaşmanız yeterlidir. Sizlere canı gönülden seve seve yardımcı olacağıma söz veriyorum ve işimizi de çok güzel bir şekilde öğretiyoruz. Oriflame işini bilmenize hiç gerek yok. Korkmayın yapamam diye. Kendinize bir şans verin. Eminim ki sizin bir hayaliniz vardır. Sizin hayaliniz yoksa çocuklarınızın bir hayali vardır. Eğer kendi geleceğinizi düşünüyorsanız, eğer ki çocuklarınızın geleceğini bir nebze olsa düşünüyorsanız bana zaman ayırmanızı istiyorum sizlerden ve aynı zamanda Oriflame iş fırsatını öğrenmenizi istiyorum. Bana ulaştığınız zaman her türlü desteği size vereceğime de söz veriyorum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. İyi günler diliyorum size.